Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben Subway Surf'ın yenisini indirmiştim. Şimdi devam edeceğim. Ben oyunun bug'ını buldum bu arada arkadaşlar. Yani bildiğiniz normal bug yani. Ee, hemen şuradan ayarlardan bir şey yapacağım. Müziği kapatayım dedim. Şey arkadaşlar bu arada bakın parama yüz üç bin param var. altmış iki kaykayım var. Yeni bir tane skin almıştım o yüzden. Burada bir kutumuz var. Hemen onu açalım. O para geldi. Evet, ben böyle para biriktiriyorum bu arada ama yüz lira geldi. Arkadaşlar biliyor musunuz bana otuz bin lira gelmişti. O ara ben çok sevinmiştim böyle. Oyunu, oyunu neredeyse siliyordum. Yani öyle. Şimdi oyunumuza başlayalım. Böyle robot aldım. Robotta skin'i var yirmi beş bin T L'ye. Onu aldım. Pardon, yirmi beş bin anahtar, yirmi beş anahtara. Biriktirdim bayağı anahtar. otuz tane anahtar yaptım. beşini oynarken harcadım. Öbürlerini de bunu aldım. Bence gayet iyi olduğumu düşünüyorum. Lütfen yorumla, yorumlarda yazın. Ee, bu arada e, abone olup like atmayı unutmayın. Az daha çarpıyordum. Şimdi oynuyorum. Allah, kafam kafamı çarptım. Köpek de arkadan havlıyor. Hav hav. Bunu alayım. Kaykay alacağım ben. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi kaykayım drone. Drone kaykayı almak istedim. Ee, ucuzken alayım dedim ben. Hemen burayı patlatayım, boşa gitmesin. Şöyle zıplıyoruz işte. Bence oyun güzel yani. Ama çarptım. Böyle eve gidiyorsunuz. Home diyorsunuz. Mesela burada karakterlerim var bir sürü. Mesela bunlar yok. Bu var. Bu var. Bunlar yok ama. Sonra bu var. Bu yok. Bunlar yok. Şunlar var. Sonra başka bu var. Bir de bu var. Bunu alamadım. Bunları ben arkadaşlar şey istiyor. Ama bunu da alacağım. Bunları biriktiriyorum bu arada. Yeni e, güncellemede böyle. Şimdi ben kaykaylarıma bakayım. İki tane var. Pardon, üç tane. Bir tane bu var. Bir tane de bu da, bu da var. Bir de bu da var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.